Açıklamasında yani gerçekten bence ağza alınmayacak, siyaset içinde kullanılmaması gereken çok garip şeyler söyledi. Bay Meral bunlardan bir tanesiydi. Devamında da Meral Akşener'e yapılan saldırıya, yani şunu bekliyorsun. Bir siyasetçi e, saldırıya uğradığı zaman araları ne kadar bozuk olursa olsun, ne kadar farklı fikirlerde, farklı görüşlerde olursa olsun, hele bir de bir parti lideri hem de bir cumhurbaşkanıysa bu adam çıkıp bunun önüne geçsin. Böyle rezillik olur mu desin diye bekliyorsun. E, biz de bunu bekliyorduk ama Erdoğan çıkıp neredeyse destekleyen, bir iyi olmuşa getiren, bu daha hiçbir şey noktasına getiren bir açıklama yaptı. Ee, varsa bir bakalım.
Yine dua et ki gelin hanıma
Gelin hanım. Gelin hanım ne abi? Karşında bir kadın var. Ee, şu an en çok oy alan üçüncü partinin lideri. Siyaset içerisindesin. Bir ülkenin cumhurbaşkanısın. Sesleniş hitap tarzına bak. Gelin hanım.
çok ileri gitmeden bir ders verdiler. Bu daha bir. Daha neler
Bu daha bir daha neler olacak ne demek ya? Şimdi bu, şimdi onu yapan insanlar biraz da aklı evvel insanlar olduğu için, çünkü ya kusura bakmasın bize, alınan alınsın, gücenen gücensin. Sen durup da kalkıp sokakta bir siyasetçiye elinde taş, sopa bilmem ne saldırıyorsan yoktur. Kafan demek ki tam çalışmıyor abi senin. Burada buna karşı çıkmak yerine çıkıp bu daha ne ki falan yapıyorsan o zaten aklı evvel olan insanlar aa bak kötü bir şey demedi, hatta destek verdi diye düşünecek ve daha ileriye gidecek. Başbakan olduğunuz dönemde markette saklandığınız günleri hatırlayın Erdoğan Bey. İyi bir şey miydi? Nasıl hissettiniz orada? İyi bir şey değildi değil mi? Ne kadar kötü hissetmişsinizdir. Ne kadar zor bir durumdur. Şu an aynısı başkalarına olurken, başkalarına yapılırken buna destek vermek, bu daha hiçbir şey demek ne kadar mantıklıdır? Bir protestodan da bahsetmiyorum. Bir saldırıdan bahsediyorum. Benim yaşım küçüktü. Çok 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 net hatırlamıyorum. Ama aklımda, unutmadım. Soma olaylarında ne hissettiğinizi, neler yaşadığınızı hatırlıyorum. İyi bir şey miydi? İnsanlar başbakan istifa diye üzerinize yürürken markete saklandığınızı hatırlıyorum. İyi bir şey miydi? Değildi. Şu an aynısı başka bir siyasi lidere yapılıyor. Bunu desteklemek ne demek?
Ha, bu siyasi dilin size zarar vereceğinin belki farkında değilsiniz artık. Yani ben gerçekten şöyle düşünmeye başladım. Bu hiçbir şekilde kabul edilemez. Hiçbir şekilde Kılıçdaroğlu'na da yapsan, Akşener'e de yapsan, Karamollaoğlu'na da yapsan, Erdoğan'a da yapsan, hani üzerine yürüyorum, vuralım, edelim, yumruklayalım falan. Bunlar kabul edilemez. Bak da iki sene önce Kemal Kılıçdaroğlu'na yapıldı. Bugün Meral Akşener. Hani ya sizin basın medya danışmanlarınız eğer bunu konuşun böyle deyin dedi. Sedat Peker'in adamı falan sizi bitirmeye çalışıyorlar. Ha yok, bunu siz söylüyorsanız ya biraz oturun üzerine düşünün, artık yaşınızdan mıdır? Başka sıkıntım var bilmiyorum ama yani mantıklı değil. Ya Allah muhafaza şimdi çıksa öteki siyasi liderler de buna benzer bir Kılıçdaroğlu'na yürüse böyle, C H P'liler size yürüse, işte M H P'liler Meral Akşener'e yürüse, sokakta Allah muhafaza birbirleriyle karşı karşıya gelseler, bunun hesabını nasıl vereceksiniz ya? Verecek misiniz? Onu da merak ediyorum. Ha şunu da merak ediyorum. Acaba Türkiye'de daha önce böyle bir şey yaşandı mı? Bir psikopat mevzusu olmuş Menderes döneminde. Orada bir ortalık karışmış. Yani işte gelin hanım sana daha az bile yaptılar falan.
Bu daha bir. Daha neler olacak neler. Daha dur bakalım.
Ne demek bu ya?
Bunlar iyi günler. Her şeyden önce bu ülkede
Bunlar iyi günler. Saldırı iyi gün. Ne yapacak? Meral Akşener'i mi kurşunlayacaklar? Kafasına mı sıkacaklar? Linç mi edecekler? Öldür asacaklar mı? Ne yapacaklar? Bunlar iyi günler ne demek? Bunlar iyi günleriymiş. Kötü günleri bekliyoruz bakalım arkadaşlar. Bunlar iyi günlermiş.
ahde vefa denilen bir şey vardır. Eğer ahde vefa olmazsa bu millet affetmez. Yine dua et ki Bay Meral, size buradan
Bu da ikinci Bay Meral ne ya? <laughs> Yani bunu yanlışlıkla mı söyledi? Kasıtlı mı söyledi? Bay kelimesinin anlamını mı bilmiyor diyeceğim. Yok artık o kadar da değil. Bay Meral ne lan?
Bay Meral, size buradan ekmek çıkmaz, boşuna uğraşmayın. Bay Meral, size
Bay Meral, gelin hanım, bunlar daha iyi günler. Yani bir de bunu destekleyenler var. Vallahi ya kendi işte Meral Akşener'i sevmiyorlar ya ya da muhalefet olduğu için karşılar ya. Hani bu yapılan saldırının e, iyi olduğunu düşünen, e, ahaha falan diye dalga geçen, bunlar daha iyi günleriniz vesaire diyen de bir kitle var. Halkın içinde bu kitle. Allah akıl fikir versin. Allah akıl fikir versin. Cumhurbaşkanı Erdoğan, size buradan ekmek çıkmaz, boşuna uğraşmayın. Bay Kemal, Bay Meral iyiydi. Neyi iyiydi? Çok merak ediyorum. Neyi iyiydi yani? İyi olan tarafı neresi? Bu insanlar buna niye mutlu oluyor? Ha, burada da Bayan Kemal diyor. Yaşlılıktan mı acaba ya? Ya vallahi yani şimdi şöyle arkadaşlar açık konuşalım. Bu bir laf sokma falan değil. Hani bu küçük düşürülecek bir şey de değil. Acaba yani vallahi aklıma başka bir şey gelmiyor. Niye böyle bir şey yapmış oldum? Acaba hani yaş ilerleyince hepimiz, herkes de olur. Bizde de olacak muhtemelen. Dedemizde, anneannemizde, babaannemizde hani kelimeleri seçemez. Adını karıştırır. Acaba böyle bir şey mi? Bu yüzden mi? Bay Kemal, şey Bayan Kemal, Bay Akmeral.
buradan sesleniyorum. Bay Kemal, Bay Meral, size buradan ekmek çıkmaz, boşuna uğraşmayın. Evet, açık konuşmak gerekirse şu anda burayı Bay Kemal'in iyi dinlemesi lazım. C H P Genel Merkezi tacizcilerin, onları koruyanların işgali altındadır. Buradan sesleniyorum.
Siz ne diyorsunuz? Siz ne düşünüyorsunuz? Valla benim aklıma başka bir şey gelmiyor. Ya kaldı ki şimdi ya, ya söyleniyor ya böyle ara sıra, biz herkesin cumhurbaşkanıyız, milletimizle kucaklaşıyoruz, şöyle böyle ya bırakın bu işleri. Bir şiddet olayını çıkıp da iyi bir şeymiş gibi gösterip işte vay efendim daha bunlar ne ki, daha neler göreceksiniz, şunlar bunlar vesaire yapıp seksen milyonu kucak, böyle bir şey mümkün değil. Yani bu söylemler artık öylesine laf olsun torba da olsun söylenen sözler. Önceden de öyleydi de artık daha da öyle.
Bu siyasi dilin insanları getirdiği noktayı da görmüyorlar. Sanırım bu artık sokak röportajlarında falan gerçekten millet birbirlerine girmeye başladı. Ya istedikleri bu ya bunun farkında değiller. İkincisinin pek mantıklı olduğunu düşünmüyorum açıkçası. <clears throat> Ay Meral. Acaba hani dediğim gibi değil de şey mi? Bunu bilerek yapıp "Ee, bay lan Bay Meral dedim" <laughs> falan gibi bir şey mi? Eğleniyorlar mı acaba? Vico hoş geldin abi. Mutlu oluyor mu? Aa lan. <laughs> Ne bileyim abi. La. Yoksa porno siteleri bu yüzden mi kapatıldı? <laughs> Yok yok. Yok. Okuyacağım bitleri birazdan. Hatta okuyayım öyle devam edeyim.